Servis haktır, engellenemez.
Servis hakkı engellenemez. Servis hakkı engellenemez. Servis hakkı engellenemez.
Üniversite bizimdir, rektör buraya gelecek. Basına ve kamuoyuna. Sinop'taki ulaşım aksaklıkları sorun yumağı olarak büyümektedir. Sinop Üniversitesi'nin kurulduğu yıllardan beri süregelen ulaşım sorunu artık dayanılmaz bir hal almıştır. Yaşanan ulaşım sıkıntıları ve dolmuş ücretlerinin yüksek olması sebebiyle okullarımıza ulaşmak için çeşitli riskleri olan alternatif yolları kullanmak zorunda kalmaktayız. Ancak kışın gelmesiyle başlayan yağmur ve kar yağışı alternatif ulaşım yollarının kullanılmasını engellemiş, bunun sonucunda ulaşım sıkıntısının büyüklüğü yeniden gün yüzüne çıkmıştır. Öncelikle ulaşım sorununun çözümü için üniversite idaresiyle ilişki kurmayı denedik. Ancak olumlu bir yanıt alamadık. Bunun yerine üniversite yönetimi sorunun muhataplarının dolmuş kooperatifi olduğunu iddia etmeye devam etmiştir. Biz öğrencilerin taleplerini bürokratik bir dil ile manipüle etmeye çalışmıştır.
Ulaşım haktır, engellenemez. Ulaşım haktır, engellenemez. Ulaşım haktır, engellenemez.
Öğrenci taşıma işini yapan dolmuşlar, kişi başı dolmuş fiyatları Türkiye standartlarının çok üstünde tutarak öğrencileri müşteri olarak görerek öğrenciler üzerinden Sinop'ta milyon liralara varan rant kapıları oluşturmuşlardır.
Müşteri değil, öğrenciyiz. Müşteri değil, öğrenciyiz. Müşteri değil, öğrenciyiz.
Güzergaha göre değişen fiyat uygulamalarından doğan ücret farkı bir hukuksuzluk örneği de teşkil etmektedir. Öğrencilere göstermelik bir indirim yapılarak öğrenciler üzerinden ticaret yapılmak istenmektedir. Örneğin KYK Sinop yol ücreti ile Osmaniye Sinop yol ücreti ve Fen Edebiyat Fakültesi Sinop Merkez yol ücreti ile Eğitim Fakültesi Sinop Merkez arasındaki yol ücreti farklılığı. Öte yandan bir dolmuşa alınan kişi sayısı en fazla 19 olmalıyken bu sayı zaman zaman 35-40'ları buluyor ve araçlar içinde sağlıksız, güvensiz ve trafik açısından da emniyetsiz bir ortam hazırlamaktadır. Ders giriş ve çıkış saatlerinde dolmuşların yetersizliği ve güzergahların dağınıklığından kaynaklı okullarımıza ulaşmakta güçlük çekmekte, ders ve sınavlara gecikmeler olmakta, verimli ve sağlıklı bir eğitim almaktan uzaklaşmaktayız.
Eğitim hakkımız engellenemez.
Eğitim hakkımız engellenemez. Eğitim hakkımız engellenemez. Yaşanan bu sorunlara karşın sorunlarımızı iletmeye çalıştığımız, ancak sorunlara çözüm bulmak yerine sorunlardan ve sorunları ileten öğrencilerin sorunlarının muhatabı olmaktan kaçan ve taleplerimizi göz ardı eden bir üniversite yönetimiyle karşı karşıyayız.
Servis gelsin, çile bitsin.
Servis gelsin, çile bitsin. Servis gelsin, çile bitsin. Sinop Üniversitesi yönetimi bu konularda sorumluluk üstlenmeden ve sorunu öğrenciler ile dolmuş kooperatifi veya belediye arasında göstererek manipüle etmeye çalışmaktadır. Ancak bu sorunun üniversitenin kurulduğu yıllardan bu yana geldiği ve yapılan tüm toplantılara rağmen çözüme kavuşmadığı bilinmektedir. Bu sorun tüm üniversite çalışanları ve öğrencilerin ortak sorunudur. Konuyla ilgili acil taleplerimiz. Üniversite yönetiminin biz öğrencilere servis aracı tahsis etmesidir. Üniversitede mevcut olan ve sadece kamu çalışanlarını sabah ve akşam servis ettikten sonra üniversitenin otoparkına çekilen araçlarla öğrencileri okula taşıması ve servis sorununun çözüme kavuşturulmasıdır. Üniversitenin fakülteleri ve KYK öğrenci yurtları arasında düzenli sefer yapan lig seferlerinin düzenlenmesi. Bu talebimiz yerine getirilene kadar mücadelemiz devam edecektir. Sinop Üniversitesi öğrencileri.
Yazılı belge.